Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayız. Bakalım bu oyunumuz nasıl geçecek? Evet Doktor Bey, siz nasılsınız?
Evet, merhabalar. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Ben de iyiyim yani. Bakalım. Ee, bugün yeni bir karakter almayı düşünüyorum ama yani şimdi oyuna bağlı, yani takıma bağlı.
Hı.
De, büyücü de olabilir, tank da olabilir. Yani A D C olmaz. Çok sevmiyorum A D C. <laughs>
Doktor sen kabul ettin mi?
Hadi.
Hı.
Em, tamam, A D C gitti, savaşçı gitti. Yani Belerick almak istemiyorum.
Suikast de gitti.
Oo. Tamam, Nana'yı aldım ben.
Johnson mı geleyim?
Nana'dan hiç video çekmedik. Ee, e, şey gidebilirsin Tigreal, bak sen e, ulti basacaksın, ben de ulti basacağım.
Tigreal mi diyorsun?
İstersen tabii. Yani ca Yo, Johnson da olabilir. Ben Nana'yla hiç video çekmedim. Sen de çekmemişsin yani Johnson'da.
Aynen, Johnson'la da çekmedim. Tigreal, ya Johnson oynayayım bu oyun. Kararsız kaldım ama Johnson.
Tamam. Ben ekipmanlarıma bakayım. En iyi oyuncu nasıl gidiyor? Benim ekipmanlarım iyi. Buradan da büyücüyü almışız. Tamam.
Hadi bakalım.
Eudora, Benedetta yeni, Selena, Masha. Bizde de Masha var. Zilong, Eudora. Bir ara hatırlıyor musun? Ya Johnson Eudora gitseydik keşke. Eudora.
Evet doğru, aynen bir ara onunla oynuyorduk hep.
Evet. Yani Johnson'da da çok iyi giderdi de neyse.
Aynen.
Bir sonraki oyun kesinlikle onu gideceğim. Alacağım yani. Ama tabii Nana'yla da bayılıyorum ya Nana'ya.
Nan- Nana'nın şeyi iyi ya. En sonda ölmüyor ya, tutuyor rahat rahat.
Nana'yla da evet evet.
Orası çok iyi.
Hoş bulduk. Tamam. Yukarı gidiyoruz biz. Gel yukarı Johnson.
Evet.
Doktor. Burada yazıyor ki büyücüler verimli bir şekilde koridor temizlemek ve müttefikle nemli ortaya git diyor. Ama ortaya bizim arkadaş gittiği için şurada. O yüzden
Aynen.
Elmalı turta.
Kim oynuyor burada?
Tamam. Kimse gelmesin diye.
Hile.
Al, al bunu.
Onun canı ne çok doluyor, boşalıyor ya. Bu nasıl bir can? Aldın mı?
Ama hemen gidecek şimdi.
Aldın mı? Gitti gitti, başar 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 başar.
Yo, alamadım ki. Nasıl alayım?
Abi bir daha gelmez bu tarafa, gel.
Aa! Abi nasıl beni gördü, iki kere geldi.
Baba, Eudora, Eudora. Kaç sen, kaç kaç.
Gönlümüzün efendisi geldi.
Aynen, Eudora bir şey yapamaz ya.
Arkadan gelecek şimdi Maşa. Dikkat et, canı dolu.
Aynen.
Sen geride dur.
Hoppa. Zordur o biraz. Sanki dünkü çocuğuz. Amına koyayım.
Hemen şeye gidelim. Ormana gidelim, can alsan.
Aynen.
Gel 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 gel.
Otobot mu? Hmm, tanıdık bir isim.
Pek can da vermedi. <laughs>
Aynen.
Tamam, benim ultim açıldı.
Tatlı. Gel bunu da alalım istiyorsan hemen.
Tamam. Ama senin canın az ya.
Bir şey olmaz, alırız onu. Bir ultim açılsa bir base atacağım da.
Hmm, tamam. İyi oldu maç. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı hala bekliyoruz.
Aynen.
Abone olmanızı bekliyoruz. Yeni videolar geliyor.
Hangi karakterlerinizi, hangi karakterlerle oynamamızı istiyorsunuz onları da yazın.
Evet.
Onları da bir deneyelim. Yeni karakterlerle deneyelim. Şu an bu karakterlerle e, yani iyi oynadığımızı düşündüğümüz için oynuyoruz aslında.
Evet, kes.
E, bir de Johnson'la oynamayı bayağı seviyorum. Araba kullanma mevzusu bayağı zevkli bir şey oluyor.
Yani.
Aynen.
Geleyim mi?
Gel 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 bir aşağıya yardıma kaçalım.
Ben neden geleyim? <laughs> Nanayla evet. Daha gidelim.
Bakalım.
Kimse yok ki. Aa!
Orada.
Yanlış alarm <laughs> verdiler. Tamam. O ne kadar güzel.
İyi. Bir tur atak burada.
Eğlenerek. Aa!
Yapma ya. Gele gele sana mı çarptık? Aldın sen. Stunlayacağım onu.
Alamam yani. Nasıl alayım?
Çok güzelsin.
Oh, <laughs> aldık bile. <laughs>
Gel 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 kaplumbağaya gel, aşağıya gel. Aa, keşke geleydin.
Orada bayağı ben mi geliyorum?
Arkada kaldık, gitme.
Geldim.
Pusat.
Gel. Gel gel.
Gel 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 gel. Yapma ya. Alın bunu.
O bizim.
Çok iyi. Bu tarafı. Stunlayacağım.
Ah! Ben ölüyorum.
Yapma.
Ölmem.
Kaçtı elimden İbrahim.
Tavır altına gitmiştim. Tamam, öldüm.
Evet.
Öldüm.
<laughs> Çok dayanmaya çalıştım da olmadı.
Hiç sıkıntı yok. Kimse gelme. Ama kimse gelmedi ki.
Aynen. Eudora'yı yanlış yaptım ya.
Yani bak Maşa yukarı.
Orada kovalamaya çalıştım da yakalayamadım Eudora'yı.
Maşa, Maşa yukarıya gitmiş.
Ya kule yıkarsa yine bir şey olur da olsun.
Bizim. Evet. Araba var mı?
Araba on üç saniye. Ya aşağısı çok kötü.
Evet, aşağı gidiyor.
Canım yanar. Gel gel. Yapma yapma yapma. Çok kötü girdim oraya.
Ah.
Orada bir geber hele. Pushlayalım bir orta şeyi aşağıya. Temizleyelim bir öyle gelelim. Bunu indirsek hemen.
Geliyor, yan taraftan gelecek.
Gelsin gelsin, arkadan geldi.
Geldi bile. Gel, gel benimle, gel benimle. Tamam gel.
Bir
Aşağı ya.
bekle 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 bekle. Araba var. Yapma ya. Ben
Araba öldüm. Aa.
ben arabayla orada kaçmayı düşünüyordum. <laughs>
<laughs> Hepsi buraya geldi.
Ben kaçacağım.
Ne yaptık ki? Bir tavır aldık.
Orada stun'ı gördün mü?
Nasıl insanlar?
Yapma.
Sakin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sakin olun.
Hoppa. Hop. Yapma yapma.
Geliyorum. Ölme!
Yapma. üçte üç attı. Onu aldın mı? Alamadın.
Alamadım.
Çok zorluyor karşı takım.
Kaçtı.
Bu Eudora var ya, çok ballı. Hmm. Adamlar güzel oynuyor. Ortaya yardıma geliyorum arabayla.
Gelme gelme <laughs> gitme.
Vallahi gireceğim daha.
Salak gibi gitti öldü. Vallahi abi dördü orada. Öldüm bile.
Senin dediğin iş biraz zor. Ölmem ben.
Aa, ne yaptın? Nasıl ne, ne yaptın ki?
Stun bıraktım oraya. Çok temiz.
Hı. Arabam yeni kullanmışsın.
Ya ben bundan nefret ediyorum ama ya. Araba sekiz saniye base atıyorum ben.
Kimden? Ha evet. Gel beyse. Ama yani Nana ile Johnson böyle yapmaz ki.
Nana Johnson ikilisi aynen hiç olmadı galiba. Deneyelim bakalım.
Zaten biliyordun da.
Ya biz anca şeye gireceğiz zaten.
Yukarı mı? A- alırız.
Bence girmeyelim.
İkisini de alırız. Bak.
Girmeyelim.
Abi girseydin ya tamam giremedik.
Bekle dönerim oraya. Ama
Maşaya da gitme. <laughs> Yok dönme lütfen.
aşağıya gitme.
<laughs> Ay. Oo helal. Ortaya mı?
Ortaya vurdum. Çok temiz girdik. Helal olsun. Ya atma bunu. <laughs> Aldın onu, aldın onu.
O kim? Anlamadım.
Ah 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 ah.
Gitti bile.
Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Atacak buraya. Atmadı.
Araba var buradan. Ben geliyorum direkt. Nereye gidiyor?
Gitme. Gitme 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 gitme. Aynen gel buraya.
Şimdi çarpamadım. Çok iyi. Stunlayacağım onu. Stunladım. Aldım.
Yardım. Arkamda.
Yapma.
Arkanızda.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Aldık onu, aldık, aldık. Otur.
Ben oturamadım da çarpsana ona.
Nereye kaçıyorsun?
Oğlum ulti attım ona.
Kimden kaçıyorsun oğlum? Johnson var burada.
Aa çok salak gibi oynuyorum. Salak gibi oynuyorum.
Bence rahat çevirdik oyunu. Şu an döndü daha oyun.
Bu nasıl bir oyun? Döndü bitti oyun bizde. Ortadan gel.
Bir takım destek oynasa ben takım savaşı yerine oynuyorum şu an ya.
Alırız bunu. Bunu alırız. Bunu alacağız. Bak üç iki bir.
Gelmez gelmez. Götü yemez gelmeye.
Aa, zıpladı.
Bekle, geri çek, geri çek.
Aa, yan taraftan gelmiş.
Geri çek, geri çek. Ben ondan git sen.
Geldi üstüme. Öl ölmem ölmem.
Oo, stun'ım tutmadı.
Ölmem ölmem.
Keşke gireydin. Ben almaya gidiyorum onu.
Git. Git. Oh süper.
Ölmeyeyim. Öldüm ya. <laughs>
Ay ben ölüyorum. Ben öldüm. Lütfen.
Kaçtın mı? Oynadın mı oradan? Gitti ya. Her türlü <laughs> her türlü öleceksin.
<laughs> Ama üç kişi beni arıyordu. <laughs> üç.
Aynen. Ya ne yapıyor bunlar ya?
Bildiğin üç kişi beni arıyordu. <laughs>
Leslie tam olarak ne yapıyor?
Leslie ormanda iyi yapıyor olsun. O gelmesin daha şimdi.
Tamam da teamfight'lara girerse ya çok yardımcı olur.
Ama evet.
Seni bekleyeyim, arabaya alayım.
Ee, geliyorum. altı beş. Git ortaya. Geldim. Git git git. Aa helal. <laughs>
Zamanlamayı görüyorsun.
Evet yanlarını.
Hadi aldık orayı. Ben yukarıdan gireceğim.
Yük.
Oo oo oo. Sen tutmadı.
Yavaş.
Öldü. Uf, çok temiz pushladık. Çok temiz.
Ama nasıl beni alıyorlar ya? Ben seninle gelmeyeyim artık. Çok şey yapıyorlar.
Hı.
Yani yan tabi biliyoruz yanlış bu şey de. Ama beraber böyle zamanlamayı.
Geri çek, geri çek. Ah be.
Ya bunu koydum bu nasıl? Ya.
Of, yardım edin.
Hiç oynayamadım lan öyle.
Beni alamazlar da. <laughs>
<laughs>
Güçleri yetmiyor ibnelerim bana.
Öyle hiç oynayamadım. Aa. Johnson varken çok böyle giriyorum. İçeri. Arkalarda durmam gerekiyor.
Ah ah doktor sen şu an sen Karin olacaktın var ya. Dağıtmıştık ortalığı.
Evet evet ya, tam Karina için bir oyun.
Oy, senin gelmen lazım.
Ama git oraya. Git git.
Hadi hadi.
Git.
Zıpla.
Seydin.
Yanlış zamanlama.
Buralarda hızlı bir şey yok mu?
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Hoppa hoppa, geri çek.
Üst kuleniz saldırı altında.
Çok fena kule verdik.
Evet, aşağıda gidiyordu, ben gelmedim. Yanlış yaptım ama.
Bunlar Lord'a mı gitti?
Yo.
Gitmemişler. Biri base atıyor, biri orta, ikisi de ortada.
Orada gidemez. Dikkat et, arkandan çıkacak.
Çıkan çıksın, ne yapacak bana?
Bak bile. <laughs> E tabi tanksın ya.
Ne ne? Ya ne yapıyorsun sen? Lan dikkat edin.
Düşman katledildi.
Orta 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 oyna, ortaya oyna, yardım et.
Ama direkt benim üzerime geliyorlar, sinir oluyorum ya. Olamaz böyle. Aa, aldım.
Gel, gel buraya.
Bitti. Süper.
Oyna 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 oyna.
Ama direkt benim üzerime atıyor ultiyi.
Stun.
Saldır! Düşman katledildi.
Stun'ımı yemedi. Çok kötü oldu. Aşağıya bir kişi tutsun. Pushladım ben, base alıyoruz.
Al, bitirdik, bitirin.
Bitiriyoruz buradan hadi.
Gidiyor. O o geldi. O base'e base'e geliyor. Öldü.
Ben öldüm galiba. Hoppa! Şimdi öldüm daha.
Yok, ölmezsin. Öldü.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Base atmayacağım, ben buradan oynayacağım direkt.
Ama ya aslan aslan helal.
Atamadım.
<laughs> Nereye attın doktor?
Kötü bir stun'dı. Oğlum buna stun yaramıyor ki.
Takımın bir kule yıktı.
İşte o ultisini direkt bana atıyor.
Of, helal olsun lan. Helal olsun lan, helal olsun size var ya. Helal olsun. Adam gibi <laughs> adam var.
<laughs>
Çok fena güzel yardıma geldi orada bana.
Ama işte o ultisini direkt bana atıyor.
Ya onun ultisi var ya, ultisi stun da işe yaramıyor ki.
Doğrusu da o ama bana işe yarıyor. <laughs>
Hı hı.
Bitti mi oyun? Ben çok kötü oynadım. Kusura bakmayın. Ben Nana'yla hayatta böyle oynamamışım. Doktor biliyor.
Aynen, Nana'yla zaten.
Nana'yla o kadar M P Wall.
Çalıya dikkat.
Evet arkadaşlar, harika bir oyundaydı. Başta biraz bastırdılar da ama her zamanki gibi üçleri yetmedi bize. Temiz bir maç çıkardık. Güzel oynadık. Hmm, M V P'yi de aldık zaten. Tank olarak. Aslında tank değil de tam tam olarak tank kullanmıyorum ben bunu. Savaşçı tank olarak kullanıyorum. Bayağı işe yarıyor. Size de tavsiye ederim. Eğer Johnson oynuyorsanız ee, savaşçı olarak kullanın. Savaşçı tank olarak bayağı işe yarıyor. Doktorun ellerine sağlık. Bayağı güzel bir oyun çıkardık. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.